Hepimizin travmaları var ve bu travmalarla yaşamak zorundayız. Peki bu travmalar nasıl oluşuyor? Bununla ilgili Gabor Mate'nin çok çok önemli söylemleri var. Onları paylaşmak istiyorum sizinle. Birinci ok başımıza gelenler ve bunun üstünde hiçbir kontrolümüz yok. Babamız alkolik olabilir, annemiz yeterince sevgi göstermeyebilir, eşimiz aldatabilir, arkadaşımız ihanet edebilir, işimiz batabilir. Bunların hepsi olabilir. Bunların hepsi birinci ok. Birinci ok başımıza geldi. İkinci ok, biz bu olayla ilgili ne hissediyoruz, ne düşünüyoruz, İçeride ne olup bitiyor, tepkimiz ne, reaksiyonumuz ne, bu olaya zihnimizde ve kalbimizde ne kadar yer ve zaman ayırıyoruz, hangi kapsamda yaşıyoruz, hangi derinlikte yaşıyoruz? İşte bu ikinci ok tamamen bizim kontrolümüzde. Ve ikinci ok esas bizim travmalarımızı yaratan. Yani